Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi son hazırlıklarını tamamlayan Karatay Belediyesi tüm birimleriyle sahada olacak. Vatandaşların bayramı huzur içinde geçirmeleri için Çevre Koruma Kontrol ve Zabıta Müdürlüğü ekipleri başta olmak üzere ilgili tüm birimler yedi yirmi dört çalışacak. Ekipler kesim noktalarında temizlikle dezenfekte işlemlerini aksatmadan gerçekleştirecek. Zabıta Müdürlüğü ekipleri de bayram süresince satış ve kesim noktalarını denetleyecek. Öte yandan Karatay Belediyesi tarafından ilçede oluşturulan on üç farklı kurban kesim noktaları da belirlendi. Büyük Sinan Pazar Yeri, Çatalhöyük Pazar Yeri, Çimenlik Pazar Yeri, İstiklal Pazar Yeri, Kalenderhane Pazar Yeri, Karaaslan Üzümcü Pazar Yeri, Karkent Pazar Yeri, Karşehir Pazar Yeri, Keçeciler Pazar Yeri, Küçükkum Köprü Pazar Yeri, Sedirler Pazar Yeri, Selim Sultan Pazar Yeri ve Uluırmak Pazar Yerinde kurbanlar kesilebilecek.